Ne olursa olsun yani yeter ki biz hayır kampanyasını kurucu meclis temelinde örgütleyebilelim. Kurucu meclis komiteleri temelinde örgütleyebilelim.
Ya devamı olsun. Şimdi biz bence hayır diyen her yere gidip derdimizi anlatmalıyız. Hangisinde karşılık bulursa oradan bir birlik ve yol alabiliriz. Yani bizim asıl anlatmak zorunda olduğumuz şey şu. Şimdi hayır çıktığında bence hayır diyen kesimin göremediği bu. Bu meclisle durumun devam etmesi mümkün değil. HDP'li vekiller içeride hayır çıkarsa CHP'lileri de alacaklar. Yani bunu göremiyor olmaları inanılır gibi değil. Dolayısıyla şu mecliste bu iş devam edemeyecekse bir şey önerilmeli. Hayırcıların bir şey önermesi gerekiyor.
Evet.
Bu noktada da şeyi afaki görenler metinde de var. Kurucu meclis talebini afaki görenler olabilir. Onlara şunu anlatmak lazım. Yani şu an aslında sıradan insanlar bir sürü örgütten çok daha ileri noktada. Çok net siyasi demokrasi talepleri var.
Evet.
Sendikası grev yapabilsin istiyor. Gazetesi çıkabilsin istiyor. Televizyonu kapanmasın istiyor.
Doğru.
İçerideki vekili dışarı çıksın istiyor. Meclis televizyonundan tartışmaları görmek istiyor. Yani bir sürü örgütün bunlarla derdi yok. Yani hayır çıksın. Sonra yani insanların başka talepleri de var. Bu talepleri alt alta koyan ve bunu dillendirebileceği bir meclisi isteyen insanlar var. Yani bizim formülümüz kurucu meclis, bunun adı sadece. Bunu anlatabilmek gerekiyor. Biz bunu gidip hayırcı kampa anlatmalıyız. Her yerde anlatmalıyız. Yani gideriz CHP'nin hayır, Haziran'ın hayır toplantısında da anlatırız. Nereden buna ses veren olursa, karşılık alırsak oradan yürürüz.
Evet, doğru diyorsun. Doğru.
Yani bizim
Biz her yere gidip konuşmalıyız.
farkımız diğerlerinden bu. Bu.